Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu defaki test konuğumuz 6. sınıflar. 1. ve 2. üniteye ait bursluluk sorularını birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Bir grubun bütün üyelerine yönelik abartılan, genelleştirilen, olumlu veya olumsuz değerlendirmelere kalıp yargı adı verilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kalıp yargıya örnektir? A. Erkekler yemek pişirmez. B. Bu sene kesin bizim takım şampiyon olacak. C. Bu problemi Mehmet'ten başkası çözemez. D. Eminim ki bugün yine okula geç kalacak. Kalıp yargı ile bir grubun bütün üyelerinden bahsedildiği için erkekler ile ilgili yapılan değerlendirme kalıp yargıya örnektir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi yardımlaşma ve dayanışmanın faydalarından biri değildir? A. Toplumsal barışa katkı sağlar. B. Birlik ve beraberliği güçlendirir. C. Kardeşlik ve dostluk duygularını geliştirir. D. Beyin göçüne neden olur. Toplumsal barışa katkı sağlaması, birlik ve beraberliği güçlendirmesiyle kardeşlik ve dostluk duygularını geliştirmesi, yardımlaşma ve dayanışmanın faydalarına örnektir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Vatandaşlar kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Bu hak aşağıdakilerden hangisidir? A. Sağlık. B. Yaşama. C. Dilekçe. D. Çalışma.
Vatandaşların dilek ve şikayetlerini yetkili makamlara yazı ile başvurma hakkına dilekçe denir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Hiçbir millet aynen diğer bir milletin taklitçisi olmamalıdır. Çünkü böyle bir millet ne taklit ettiği milletin aynısı olabilir, ne kendi milliyeti içinde kalabilir. Atatürk bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? A. Demokrasi bilincini geliştirmenin, B. Milli kültüre sahip çıkmanın, C. Saygı ve hoşgörü ortamı oluşturmanın, D. Bilimsel gelişmeleri desteklemenin. Atatürk, hiçbir millet diğer bir milleti taklit etmemelidir diyerek milli kültüre sahip çıkılmasının önemini vurgulamıştır. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Atatürk Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri ihtiyaç sahiplerine destek olmak amacıyla bir bağış kampanyası düzenlemişlerdir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir? A. Dürüstlüğe, B. Yardımlaşma ve dayanışmaya, C. Misafirperverliğe, D. Adalete. İhtiyaç sahipleri için düzenlenen bağış kampanyası yardımlaşma ve dayanışmaya örnek olarak gösterilebilir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Okul bahçesinde arkadaşının yere çöp attığını gören Fatma, yaşadığımız çevreyi temiz tutmak hepimizin görevidir. Bu konuda duyarlı olmalı ve örnek davranışlar sergilemeliyiz diyerek arkadaşını uyarmıştır. Buna göre Fatma ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Sorumluluk sahibi bir öğrenci olduğuna, B. Arkadaşları arasında sevildiğine, C. Derslerinde başarı gösterdiğine, D. Spor faaliyetlerinde görev aldığına. Fatma yere çöp atan arkadaşını görünce onu uyararak duyarlı ve örnek davranışlar sergilemeliyiz demiştir. Buna göre Fatma ile ilgili olarak spor faaliyetlerine katılan, derslerinde başarılı ve arkadaşları tarafından sevilen bir öğrenci olmasına ulaşılamaz. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da Türklerin konar göçer bir yaşam sürdüklerine kanıt olarak gösterilebilir? A. Devleti ikili sistemle yönetmeleri. B. Vatan sevgisinin gelişmiş olması. C. Taşınabilir eşyalar kullanmaları. D. Çinliler ile savaşlar yapmaları. Türkler Orta Asya'da konar göçer bir yaşam sürdüklerinden dolayı taşınabilir eşyalar kullanmışlardır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. İlk Türk devletlerinde önemli meselelerin görüşüldüğü danışma meclisine ne ad verilmiştir? A. Kurultay, B. Sagu, C. Kut, D. Budun. İlk Türk devletlerinde önemli devlet işlerinin görüşüldüğü danışma meclisine Kurultay adı verilmiştir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Orhun abideleri günümüzde hangi ülke sınırları içerisindedir? A. Rusya, B. Hindistan, C. İran, D. Moğolistan. Orhun abideleri günümüzde Moğolistan sınırları içerisindedir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Altay Dağları eteklerindeki Pazırık Kurganı'ndan çıkarılan ve dünyanın en eski halılarından biri olan Pazırık halısının Asya Hun Türklerine ait olduğu kabul edilmektedir. Buna göre Asya Hun Türkleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Madencilikte geliştikleri. B. Tarımla uğraştıkları. C. Dokumacılıkla ilgilendikleri. D. Ticaret sayesinde zenginleştikleri. Asya Hun Devleti'ne ait olduğu kabul edilen Pazırık halısının varlığından dolayı Asya Hun Türklerinin dokumacılıkla ilgilendikleri söylenebilir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Konu tekrarı ve sorular ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.